Evet, kaleci topu kontrol ederken kendi kendini sakatladı ve şu anda hakem sağlık görevlilerini sahaya çağırdı. Sağlık görevlileri sahaya geldi. Diyarbakır 2, Ay Yıldız Kemer 2 devam ediyor. Maçın ikinci yarısı bakalım nasıl devam edecek, nasıl şey edecek. Hep beraber göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Hakem evet, Cüneyt Hoca fair play eşliğinde oynayabilirsiniz dedi. Ve kaleci kenara kadar geldi. Ne oldu biz de anlamadık burada. Su molası mı dedi? Hocam su molası mı? Evet, şu anda su molası verildi. Her iki takım da su molası için içeriye doğru serinlemeye gidiyor. Sevgili kameramanımdan ben de size dışarıdaki atmosferi göstermesini, çocukları göstermesini öneriyorum. Şu anda çocuklar futbol turnuvasında aileleriyle beraber gelen çocuklar babaları sahada ter dökerken onlar da yandaki sahada hem kendileri eğlenebiliyor hem de dışarıdan görüntüler sizlerle beraber paylaşıyor. Türkiye Master Cup'ın beraber çocuklar da babalarının kimi kramponunu, kimi babası gol attı diye onu tebrik eden çocuk. Oyun artık temposu da diyebiliriz. Tempoyu hepten düşürdük gibi. Karavana golü bulan maçı alır. Hani derler ya, karavana bir gol attı, maçı aldı diye. Bu maçlarda dediğim gibi ayakta kalabilen, diri kalabilen bu işi götürür diye düşünüyorum. Başkan gelişine vurdu. Topu kaldırdı. Kalktı. İndirdi topu önüne. 7 numara Ahmet'e döndü. Ama hemen oyun başladı. Evet, Ahmet abi hiç riske girmedi. Ahmet Aslan hiç riske, direkt topu yerine 62 numarayla Mustafa oyuna giriyor. Salih golünü de atmıştı. Golünü de atmıştı. Ahmet içeriye çevirdi. Kale anda gol olabilirdi ama Taç Yusuf Suna taç atışını kullanacak. Kafasını kaldırdı. Ahmet'e doğru oynadı. Ahmet kontrol edip uzun oynadı. Toper defanstaki geçilmez dinamosu oldu. Uzun oynadı. Herkes şu anda doldur boşata döndü. Tehlikeli bir pozisyondu. Yine Nurul kaleci Mahmut'a gitti. Hata yapan, golü yiyen bu dakikadan sonra altından kalkamayabilir ve finale veda edebilir. Bakalım finale hangi takım devam diyecek? Hangi takım tamam diyecek? Hep beraber bunu sizlerle beraber paylaşacağız. Kameramanım sevgili Cemal bunu biraz daha şemsiyeyi biraz daha yukarıya kalktığı zaman ışık aydınlık alalım. Erhan sağ taraftan gelmeye çalışıyor. Erhan ama her iki takımında defans blokları çok sağlam. Her iki takım da defans bloklarında hata yapmak istemiyor. Salih Ahmet Diyarbakır'ın gollerini attı. Ahmet Fatih Akyıldız Kemer'in gollerini attı. Vallahi her iki takımda da Ahmetler bol. Bakalım ipi kim göğüsleyecek, hep beraber göreceğiz. Güzel goller oldu. Güzel goller seyrettik. Fatih topun başında topu kaldırdı içeriye doğru. Ama golü atan Fatih bu sefer takımını rahatlattı. Kaldırdı Ahmet. Ahmet topu kontrol edemedi. Ahmet topu kontrol edemeyince top kaleci Hüseyin'in Ali Yıldırım'da kaldı. Kaleciler değişti. Kaleciler değişince isimler de değişti. Ali maça geç kaldığı için evet, maç 2-2 sonuçlandı. Seri penaltı atışları mı? Arkadaşlar seri penaltı atışları mı? Beşer tane. Evet, şu anda maç penaltılara gitti. Penaltı atışlarıyla beraber finalin adı belli olacak. Bakalım finale adını kim yazdıracak? 5 penaltı atışı var. Penaltı atışlarını Ben de 5 penaltı atışı olacak. Ben de penaltı listesini istiyorum dercesine. Bakalım finale adını penaltı atışlarıyla Ay Yıldız Kemer mi yazdıracak yoksa Diyarbakır Masterlar mı adını finale yazdıracak? Çekişmeli bir maç oldu. Sahne oldu. Bizler de sizler de bu güzel anı ölümsüzleştirmeye ve paylaşmaya hazırız. Şu anda her iki takım da penaltı atışı yapacak olanları belirliyorlar. Biz de penaltı atacak olanların birazdan listesi bizlere geldikten sonra evet, komite çalışıyor. Biz de komiteden listeyi bekliyoruz. Penaltı atacak olan topçuların listeleri de bize verilse biz de onları sizlerle beraber paylaşacağız. Paylaşacağız. Şu anda dediğim gibi Antalya Kemer'de güzel güneş bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor. Ama biz sevgili kameramanım Cemal'le beraber yağmurda da bu turnuvada size bütün görüntüleri göstermeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Türkiye Master Cup'ın organize etmiş olduğu futbol turnuvasında finali penaltılar belirleyecek. Finali artık finale çıkacak olan takım önce 5 penaltı, sonra devam ederse seri penaltı atışlarıyla beraber finali bakalım Kemer mi, Ay Yıldız Kemer mi yoksa Diyarbakır'dan Kemer'e gelen Diyarbakır Master'ları mı ya ismini yazdıracak? Biz de şu anda penaltıyı atışını yapacak olan topçuların belirlenmesi için ayağa kalktık. Onların listesini bekliyoruz. Şu anda aileler heyecanlı, çocuklar heyecanlı. Şu anda diğer takımlar, bundan sonra bir yarı final maçımız daha var. Onlar da ısınmalarını gerçekleştiriyorlar. Sevgili İsmail abi. İsmail abi, liste tamam mı? Diğerini de yaz ona ve ha tamam, ikisini de. Evet, penaltı. Numaralarını yazdın mı ona? Ama yaz da ben diyeceğim de şu anda penaltıyı kim kullanacak, kim atacak penaltıyı. Forma numaralarını yaz. Şehmuz Başkan heyecanlı. Takımı şu anda penaltılara gitti.
Prim mi? Evet, Şehmuz Başkan takımına giderek artık primi de açıkladı. Takım finale kalırsa Şehmuz Başkan bu akşam onları parti verecekmiş otelin önünde. Onu da açıkladı. Şehmuz Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Takımına sahip çıktığı için. Gerçekten güzel bir organizasyon. Gerçekten organizasyonun adına yakışır güzel bir maç oldu. 2-2 centilmence bitti ve gollerden bahsetmek istiyorum. Önce Diyarbakır güzel bir gol buldu. Salih Ahmet sağ taraftan girdi. Ceza sahası içerisine boş kaleye Salih'e aldı at dercesine güzel bir gol attı. Ondan sonra Ay Yıldız Kemer'de Ahmet'in önüne bir top bıraktılar. Ahmet ceza sahası içerisine girdi. Penaltı noktasından penaltı atar gibi sağ direğin altına adeta topu bıraktı ve durum 1-1'e geldi. Durum 1-1'e geldi. Ondan sonra ikinci yarıya iki takım da çıktı. Sonra Ahmet ikinci yarıya gerçekten sağ taraftan girdi, sol ayağına çekti. Sol ayağıyla beraber müthiş güzel bir gol atarak takımını 2-1 öne geçirdi ve çok geçmeden buna hemen Kemerspor Ahmet'le beraber, buna Kemerspor Fatih'le beraber, Fatih sağ çaprazdan aynı nispet edercesine, Ahmet'e nispet edercesine girdi, kafasını kaldırdı, sağ köşeye topu bıraktı. Top bir anda direğe vurdu. İçeri mi çıkacak, dışarı mı çıkacak derken top filelerle buluşarak maç 2-2'ye geldi ve ondan sonraki sürede heyecan vardı, keyif vardı, mücadele vardı ama maç sonuçta 2-2 sona erdi. Şu anda iş daha çok kalecilerde olacak. Kaleciler maçın bakalım sonucunu belli eder. Şu anda penaltı atışları için futbolcular son talimatlar alıyor. Cüneyt Hoca listeleri toparlıyor. Penaltıları kimler atacak, kimler kullanacak diye biz de şimdi birazdan sizler de onları beraber paylaşacağız. Listeler bize geldikçe finale adını bakalım Ay Yıldız Kemer mi yoksa Diyarbakır Masterlar mı yazdıracak? Onu birazdan hep beraber penaltı atışları sonunda görmüş olacağız. Sevgili kameramanım Cemal'le beraber bugünden beri, hatta Cuma gününden beri sizlere Antalya Kemer'de Türkiye Master Cup'ın organize etmiş olduğu futbol turnuvası maçlarını hep beraber sizlerle beraber paylaşmaya devam ediyoruz. Gerçekten renkli maçlar oldu, renkli görüntüler oldu. Turnuvaya katılan sporcular aileleriyle beraber otele geldiler. Çocuklarıyla beraber burada idman yaptılar, ısınma yaptılar ve sonuçta elenen takımlar oldu. Yarı çeyrek finale kalanlar oldu, yarı finale kalanlar oldu. Şimdi finale kalan takımları belirleyeceğiz. Finale kalan takımları da belirlenmesi için listelerin yazılmasını bekliyoruz. Listeler yazıldıktan sonra biz de penaltı atışlarına geçilecek ve biz de penaltı atışlarını sizlerle beraber paylaşmaya devam edeceğiz diyorum. Paylaşmaya devam ediyoruz diyeceğim. Şimdi paylaşmaya devam edeceğiz. Şu anda Cüneyt Hoca topu eline aldı. Listelerin ve penaltıyı kimlerin kullanacağını belirledikten sonra takımlarla konuşup penaltıların hangi kaleye atılacağını kesinleştirip sonra penaltı atışlarına geçilecek. Önce beşer penaltı. Cüneyt Hoca işaret ediyor bana. Kaleleri seçtik. Sol kaleye penaltılar kullanılacak diyor. Şu anda sandalyesini alan herkes penaltı atılacak olan bölgeye doğru ilerliyor. Biz de şu anda komitemizden, İsmail abimizden listelerimizi elimize aldık ve şu anda Kemerspor'un penaltılarını Fahri, Kemal, Yusuf, Fatih, Hacı Çelik atacak. Diyarbakırspor'a bakıyorum. Tarık, Erhan, Yusuf, Ahmet ve Ramazan atacak. Şu anda sevgili kameramanım da tam geniş açıyla beraber sizlere bu anı göstermeye devam edecek. Ne diyelim? Hak eden kazansın diyelim. Ne diyelim? Gününde olan, iyi olan, bizim amacımız Türkiye Master Cup'ın amacı ter dökmekti. Onun için şu anda topun başına 10 numara Fahri ikinci yarıda oyuna girmişti. Fahri topun başında, kalede Mahmut. Mahmut kalede bugün iyi toplar çıkardı. Mahmut dikkatli. Fahri şut ve top ağlarda gol. Fahri geldi. Durumu penaltı atışlarında Kemerspor'dan Fahri golü buldu diyelim. Ve şimdi Diyarbakırspor'dan 7 numarayla beraber Tarık turnuvanın skorerli oyuncularından bir tanesiydi. Futbol ahlakıyla beraber gerçekten 10 numaraydı. Hatta orta sahadan Ahmet'in önüne bırakmış olduğu toplarla beraber takımını finale kadar taşımıştı. Şimdi Ali Yıldırım kalede dikkatli. Tarık topun arkasında. Tarık kaleciye baktı. Tarık şut ve top ağlarda gol.
Tarık durumu 1-1'e getirdi. Eşitlik devam ediyor. Eşitlik devam ediyor. Kemerspor'dan Kemal topun başına gidiyor. Kemal topun başına giderken kalede Mahmut kalede yerini aldı. Kemer'de Güneş de kendini göstermeye yeniden başladı. Bakalım Güneş hangisine doğru daha güzel <laughs> doğacak derler ya. Güneş hangisi için doğacak? Şu anda Kemal kalede, Mahmut dikkatli. Kemal şut ve top ağlarda gol. Kemal de durumu 2-1'e gitti penaltılarda. Erhan. Erhan bugün çok çalıştı, çok koştu, çok mücadele etti. Bakalım topun başına Erhan gidiyor. Kalede Ali Yıldırım olacak. Ali Yıldırım bakalım mücadele bakalım son hamlesini yapıp da takımına üstünlüğü sağlayabilecek mi Ali? Erhan atıp takımına beraberliği getirebilecek mi? Diyarbakır